Cadılar Bayramı'nın tarihi hakkında daha önce sizleri bilgilendirmiştik. Hatırlamayanlar ya da kaçıranlar için hemen şuraya iliştirelim. Aldığımız bir duyuma göre aramızda korku tutkunları varmış. Laf aramızda ben de bunlardan biriyim. Baştan söyleyelim, bu serinin konusu korkunç hikayeler ve efsanevi mitler. Bu videoyu izlemeye devam ediyorsanız siz de korku tutkunlarındansınız. Eğer saçma buluyorsanız da hemen sizi başka bir videomuza yönlendirelim. Evet, bizim konumuz Bloody Mary, yani Kanlı Mary.
Yani kanlı Mary.
Bloody Mary ismiyle birkaç farklı hikaye ve kişilerden bahsediliyor. Biz ise tamamını araştırıp sizinle paylaşacağız. Korku tutkunuysanız eğer mutlaka biliyorsunuzdur. Bloody Mary birçok film, dizi ve kitaba aslında konu olmuş bir hikaye. Ama birçok farklı versiyonları var. Biz tamamını size anlatacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Yaygın inanışlara göre Mary Orta Çağ'da yaşamış kara büyüyle uğraşan bir cadıymış ve diri diri yakılarak öldürülmüş. Ölümü esnasında bir lanet yaratmış. Karanlık bir odada aynadaki yansımanıza bakarak üç kez Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary dediğiniz zaman Bloody Mary'nin korkunç lanetiyle tanışmanız gerçekleşiyor. Yalnız bu hikayenin bazı versiyonlarında Bloody Mary daha nazlı. üç kere değil de on üç kere ismini söylemeniz gerekiyor. Bazı versiyonlarında Mary'nin yalnızca Cadılar Bayramı'nda gece aynalarda dolaştığını ve sizi ziyaret edebileceğini söylüyor. Eğer ritüeli denemek istiyorsanız mum yakılması ve odada başka kimsenin olmaması gerektiğini de söylemiş olalım. Bir de ek bilgi verelim. Aynaya bakarak bir şeyleri çağırma ya da dileme ritüeli baya baya eski aslında. Antik Roma ve Yunan'a kadar dayanan bir geçmişi var bu ritüelin. Katoptromansi ismindeki bu ritüel bir aynaya bakarak cevaplar arama yoluyla gerçekleşiyor. Bir diğer inanışa göre Bloody Mary İngiltere ve İrlanda'ya da hükmetmiş Kraliçe Mary Tudor aslında. Tahtta olduğu beş yıl boyunca iki yüz seksenden fazla protestanı canlı canlı yaktığı biliniyor. Üstelik bu kayıt altına alınarak günümüze kadar ulaşabilmiş rakam. Bilinmeyen kim bilir neler neler var. Bu yüzden halk ona Kanlı Mary anlamına gelen Bloody Mary ismini veriyor. Bir diğer karakterimize geçiyoruz hemen. Bloody Mary hikayelerinin başka bir karakteri ise Kanlı Kontes ismiyle bilinen Elizabeth. Kendisi bir seri katil ve gençliğini korumak için genç hizmetkarlarını öldürüp onların kanı ile banyo yapmış. Bitti sandınız değil mi? Hayır, devamı var. Bütün bunların üzerine de altı yüz küsür bakire kızı öldürüp onların kanında da banyo yapmış. Ha!
Seri katil olduğu bir gerçek. Kendisinin gerçekten de altı yüz kadar kadını öldürdüğü bilinse de onların kanını banyo suyu olarak kullanıp kullanmadığını gerçekten bilmiyoruz. Yalnızca söylentilerden ibaret bu banyo suyu olayı. Ama gerçekten altı yüz küsür <laughs> olmadı. Seri katil olduğu bir gerçek. Kendisinin gerçekten de altı yüz kadar kadını öldürdüğü bilinse de onların kanını banyo suyu olarak kullanıp kullanmadığını gerçekten bilmiyoruz. Yalnızca söylentilerden ibaret bu kısım. Yine de tüyler ürpertici değil mi? Elizabeth, bir diğer ismi de Kontes Dracula. Sebebini zaten anlamışsınızdır. Hemen bir diğer
Hikayemize geçiyoruz.
Buradaki ana kahramanımız da Mary Ward. Salem cadı mahkemeleri esnasında cadılıkla suçlanıp yakılmış bir cadı. Bloody Mary efsanesi ise şöyle. Ne derece gerçek olduğu tartışıla dursun. Ben böyle bir efsanenin yirminci yüzyılda hala kulağımıza geliyor olmasının çok ilginç buluyorum. Ne kadar acayip değil mi ya? Ne kadar acayip değil mi ya?
Ne kadar acayip değil mi ya?
Siz de bu kurguyu biliyorsunuz. on dokuzuncu yüzyıldaki bir çocuk da muhtemelen biliyordu. Bloody Mary'den etkilenerek yazılmış bir sürü edebi eser, filmler, diziler mevcut olduğunu da belirtelim bu arada. Evet, bu haftaki hikayemiz bu kadar. Gelecek korku hikayemizde görüşmek üzere.